Türkiye'de ve dünyada birçok farklı sektörde kurumsal kıyafetlere imza atan Burcu Bena'nın tasarımcısı Burcu Leflef'in hazırladığı kıyafetlerin sunulduğu, koreografisini ve danışmanlığını oyuncu Taylan Güner'in yaptığı Kelebeğin Dünyası defilesi Atatürk Havalimanı Dış Hatlar Terminali'nde gerçekleştirildi. Atatürk Havalimanı Dış Hatlar Gidiş Terminali'ndeki defile öncesi basın mensuplarına bilgi veren Burcu Leflef, defile için hazırladığı kıyafetlerde kelebekte bulunan bütün renkleri ünlülerle birleştirip güzel bir şovla sunmak istediğini söyledi. Defile için çok renkli kıyafetler tasarladığını ve heyecanını ifade eden Leflef şöyle konuştu.
Tasarıma nasıl başladım? Öncelikle annem 33 yıldır tekstilci. Onun bana aldığı bir ilk dikiş makinesi vardı. Zannedersem 2-3 yaşlarındaydım. Ona bebeklerime elbiseler dikerek başladım. Sonra da bir tutku haline geldi. Zamanla da artık vazgeçilmezim oldu ve bugünlere geldim. Batex Tekstil firması ve Burcu Bena markası aslında kurumsal kimlik kıyafetleri tasarlayan ve üreten bir firma. İlk defa bir defilemiz oluyor havalimanında. Bakalım, ilk koleksiyonumuzu hazırlıyoruz. İnşallah başarılı bir şekilde devam ederiz. Şöyle söyleyeyim, temizlik işçisinden tutun da kabin memuruna, yer hizmetlerine, güvenlik elemanlarına kadar birçok sektöre hizmet ediyoruz. Havacılık sektörü bunların başında geliyor. Petrol şirketleri yine bunların başında geliyor. Bizim için en önemli unsur şu anda onların iş güvenlik yasasına uygun giyinmeleri. Bunu dikkate alarak özel tasarımlar hazırlıyoruz. En önemli şey bizim için tekstilde insan hayatı. Onların kullanım koşullarına uygun kıyafetler tasarlamak önemli olan. Yoksa her tekstilci, her tasarımcı bir koleksiyon hazırlayabilir ama o çalıştığı ortama uygun kıyafetler olması gerekiyor. Bunun için de çok güzel kumaşlarımız var artık. Gerçekten dünyada üretilen, Türkiye'de üretilen çok güzel kumaşlarımız var. Bunu en iyi şekilde de değerlendirmeye çalışıyoruz. Genelde biz toptan üretim yapan bir firmayız. Butiklere de hizmet veriyoruz. Özel tasarımlarımızı aynı zamanda sadece tasarım olarak da verebiliyoruz, satış yapabiliyoruz. Aynı zamanda butiklere ürün bazında da verebiliyoruz. Bunun haricinde zaten kurumsal alanda devamlı çalışmaktayız.
Konuşmanın ardından podyuma gerçek boyutlarda bir uçak maketi yerleştirildi. Uçak piste indi anonsuyla defile başladı. Koreografisini ve danışmanlığını oyuncu Taylan Güner'in yaptığı defilede Burcu Leflef'in imzasını taşıyan kıyafetlerle yürüyen mankenlere Victoria Beckham, George Clooney, Angelina Jolie, Ronaldo, Marlon Brando gibi ünlü yıldızların benzerleri de eşlik etti. 50 parçanın gösterildiği defileye havalimanında bulunan yolcular da yoğun ilgi gösterdi.
Kazançlı fırsatlardan bu haftalık bu kadar. Bir sonraki programımızda iş dünyasından yepyeni haberlerle karşınızda olacağız. Bol kazançlı bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Haftaya aynı gün, aynı saatte kazançlı fırsatlarda buluşuncaya dek hoşça kalın.